Çeşitli güçlerdeki preslerde karmaşık, büyük, hacimli veya gerdirmeli kalıplarla parçaları teknik resim ve talimatlara göre istenilen şekil, biçim ve özelliklere getirmek için presleme işlemleri uygulayan kişiye pres makinesi operatörü deniyor. Bu fabrikada çeşitli pres makineleriyle alüminyum profil üretimi yapılıyor.
İnşaat sektörü, L E D sistemleri için üretiyoruz. Plazma T V sehpaları, L C D panel sehpaları üretiyoruz. Cam balkon sistemlerini, profillerini üretiyoruz.
Fabrika müdürü Erdoğan Bey, alınan işin istenilen özelliklere uygun ve istenilen zamanda üretilmesi için iş organizasyonu yapıyor.
Alüminyum ekstrüzyon tesislerinde pres en önemli departmandır. Ürün oradan çıkar ve herkes oradan ekmeğini kazanır. Bu makinelerin başındaki insanlar da bizim için son derece önemli kişiler.
Tecrübeli bir operatör olan Onur, bu operasyonun sorumluluğunu üstleniyor.
Ben iki bin beş yılında ilk fabrika olarak burasını tercih ettim. Severek yapıyorum. Bülent abim bana çok şey öğretti.
Onur vazgeçilmezimiz diyebiliriz. Tüm presleri yönetir, iş emirlerini verir, bütün proses kontrollerini yapar.
İnce hesapların, detaylı bakımların sonunda dev pres makinesi üretime hazır.
Silindirik şekildeki ham maddeyi dört yüz elli beş derecede ısıttıktan sonra kalıbın şekline göre belli bir hızda sıcaklığını beş yüz elli dereceye çıkartarak şekil veriyoruz.
Büyük ağırlıklı yarı mamuller preslenmek için fabrikaya alınıyor. Onur işleme uygun pres ayarlarını titizlik içerisinde yapıyor.
Ben ilk gördüğümde onu bu makineyi öğreneceğim ve bundan sonraki bütün makinelerde öğreneceğim. Güzel bir şey. Sanki insan zannediyorsun ki yani uçak kullanıyorsun.
Kalıpları seçip prese bağlayan Onur, presleme işlemini başlatıyor.
Makine basınçla çalışıyor. E, ham maddemiz sıcak.
İşin kalitesine çok önem veriyorlar. İşlemin belli aşamalarında kalite kontrol yaparak süreci yönetiyorlar.
Presin çıkışından konveyöre kadar belli bir zaman zarfı içerisinde onu biz görmemiz gerekiyor. Misal bir gönye bozukluğunu ölçebildiğimiz bir ara ölçüyse onu ölçerek daha orada çıkışta da görebiliyoruz ve anında müdahale edebiliyoruz.
Operatörler işlerinden çok memnun. Onlar işlerini büyük bir istek ve heyecanla yapıyor.
Biz yaptık diyoruz. Dış cephe kaplama görüyoruz, biz yaptık. Bir merdiven korkuluğu görüyoruz. Küpeşte profili biz yaptık diyoruz. Mutlu oluyoruz tabii.
Bazen ölçü ve ayarlarda meydana gelen bir sapma keyif kaçırıyor. Derhal üretime ara verilip gereken önlemler alınıyor. Pres makineleri operatörlüğü aranılan bir meslek.
En çok iş gücü arayan sektör. Yani usta yok. Usta bulmaya çalışıyoruz. Usta yetiştirmeye çalışıyoruz.
Kendi gelişimlerine göre şef ve imalat sorumlusu olabiliyorlar. Kendi işyerlerini açmaları da mümkün. İşte çalışma ilk ürünlerini vermeye başladı. Günün üretim hedeflerine başarıyla ulaşıldı. Makinelerin gürültüsünü üretimin hazzıyla bir müzik parçası gibi dinleyen Onur, başarılı bir günün tadını çıkarıyor.
Arkada gördüğünüz makinenin kuruluşundan beri ben buradayım. Şu merdivenlere çıktığımız zaman baktım mı kendimle gurur duyuyorum.
Mesleğin eğitimi ilgili eğitim kurumlarında veriliyor. Pres makineleri operatörlüğü ile ilgili detaylı bilgiye İŞKUR internet sitesinden ve İŞKUR Meslek Bilgi Merkezlerinden ulaşabilirsiniz.